Çekeceğini düşündüğüm yeni çalışmalar bunlar. İlki antidepresan demans ilişkisiyle ilgili daha önce bir konuşmuştuk ama bu çalışmanın farkı birazdan anlatacağım. Büyük bir tarama yapılmış ve bazı antidepresan türlerinin demansı hızlandırabilme olasılığının olduğunu, bazılarının böyle olasılıklarının daha düşük olduğunu belirlemişler. Bu neden önemli? Konuşacağız da yine de önden bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü bu benim çok önemsediğim bir çalışma oldu görünce. Bazı kullandıklarımız kar zarar hesabını düşünerek hani bir yönden bir şeyleri bozacağını bilsek de risk almak durumunda kalabiliyoruz. Ona göre neyi önceliklememiz gerektiğini gösteren bir çalışma hekimler için diyorum tabii. MIT, Boston MIT'deki bir laboratuvarla ortak yapılan bir çalışma. Bununla ilgili bir hem literatür derlemesi yapmışlar hem de bunu yapan bir cihaz bulmuşlar ve invaziv olmayan bir yöntemle demans riskini azaltabilir miyiz?